Öncelikle gazeteciler günümü kutlayan herkese teşekkürler. İyi ki varsınız. Önceki sabah, Gemlik ve Mudanya belediyelerinin öncülüğünde Gazeteciler Günü nedeniyle düzenlenen kahvaltıda buluştuk. Hem Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren hem de Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, masaları tek tek dolaşarak basın emekçilerinin gününü kutladı. İlk olarak kürsüye Deviren çıktı ve şunları söyledi: Bizi eleştirin. Kaleminiz güçlü olsun. Ben size ve çalışma arkadaşlarıma hesap vermeliyim. Sorumluluğumuz büyük. Belediye babamın çiftliği değil. Harcadığımız paralar halkın, belediyenin paraları. Çalışanımıza bütün harcamalarımı sorgulama yetkisi vermiş biriyim. Arabamda neden fazla mazot kullandığımın hesabını bile soruyorlar. Yıldız yıldız yıldız. Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç da, gazetecilerin doğruları dile getirmesinin önemine vurgu yaptı ve ekledi: Hepiniz bizim için çok önemlisiniz. Yıldız yıldız yıldız. Harmancık Belediye Başkanı Haşim Ali Arıkan'ın konuşması ise oldukça etkileyiciydi. Önce, 9 Ocak 1996'da öldürülen Metin Göktepe ile 24 Ocak 1993 tarihinde katledilen Uğur Mumcu'yu andı. Ardından, haksız yere cezaevinde yatan gazetecilere sahip çıkmak gerektiğinin altını çizdi. Salondaki basın çalışanlarına, iyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyoruz, dedi. Konuşmasını, Ahmet Arif'in şiiriyle noktaladı. Haberin var mı taş duvar? Demir kapı, kör pencere. Yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim. Haberin var mı? Görüşmecim, yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Yıldız yıldız yıldız. Önceki akşam ise basın emekçileri Büyükşehir Belediyesi'nin kendileri için düzenlediği organizasyonda buluştu. Merinos'ta yoğun bir katılımla gerçekleşen programda, Başkan Mustafa Bozbey, Bursa Milletvekilleri Hasan Öztürk ve Orhan Sarıbıl, CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve CHP Parti Meclisi üyesi Canan Taşer masaları tek tek dolaşarak gazetecilerin gününü kutladı. Ardından konuşmalar başladı. Başkan Bozbey, basın özgürlüğünün önemine vurgu yaptı ve ekledi: Sorumlu, şeffaf ve tarafsız gazetecilik, özgür bir toplumun en güçlü dayanağıdır. Bizler Bursa'mızda basının, geçmiş dönemlerdeki gibi baskı altında değil, özgürce kendisini ifade etmesi gerektiğine inanıyoruz. Yıldız yıldız yıldız. İşte böyle, CHP'li belediye başkanları, Ocak ayında öldürülen Uğur Mumcu ve Metin Göktepe başta olmak üzere katledilen gazetecileri andı, haksız yere hapiste tutulan basın emekçilerine selam gönderdi, Ahmet Arif şiiri okudu, gazetecilere, bizi eleştirin, dedi ve özgür basın için birlikte çalışma sözü verdi. Bu sözler basın emekçileri için çok kıymetli.